Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mevlana Mehmet el-Hakkani medet. Oh, iki cihan sultanının şerefli meclisleri Allah bize nasip eyle. Hamdü senalar, hamdü senalar. Nice meclisler kuruluyor, Resul-i Ekrem'in ismi hiç anılmıyor. Hiç anılmıyor. Başlıyor, bitiyor. Efendimiz'e kimse ne söyler, ne adını alır, ne bir hadisini söyler, ne bir ahlakını. E, o meclisten hayır çıkar mı? Çıkmaz. Hayır çıkmaz o meclisten. Allah'a şükür bize Mevla öyle bir meclis kurdur ki hep Resul-i Ekrem. <laughs> Şeyhimizin berekatı. Peki. Ve sallallahu, Allah salat eylesin. Diyor ki bu şimdi okuyacağımız salat meşayih-i kibardan, büyük şeyhlerden Zekeriya bin Abdülvahid Efendi ile yine Ebul Mutraf İbni Umeyre bunları yazıp vird edilmiş bu salavatı. Çok güzel bir salavat diye. O salavat bu şimdi okuyacağımız. Yani hayrı ve faideleri çok olduğu için şeyhler bile bunları kendine vird edilmiş yani. Peki Yüce Rabbimiz, Hallak-ı Kerim olan Rabbimiz rahmetini yağdırsın. Ala afdali men tabe minhun nicar. Kökü en güzel olan, yani nesebi soyu en güzel olan Peygamberimiz üzerine salat eylesin. Efendimizin hem âbâ-ı ecdadı tabii en güzeldir ve neticesinde kendisi hepsinden de güzeldir. وَسَمَا bihi, onunla yüce oldu el fihar, bütün övünçler, övünç e, hasletleri Resul-i Ekrem ile en yüce noktaya erişti. وَاسْتَنَارَ, nura erişti. Binur cebinihi, şuralarındaki parlayan nur, Resul-i Ekrem'in iki tarafında böyle, tamam mı? Ondan e, ışıkları daha çok parladı. El akmar, ay ve güneşin diyor. Efendimizin şuralarından nur alarak ay ve güneşin ışığı daha ziyadeleşti. Ve tadâelet, ve az ve küçük oldu. İnde cudi yeminihi el gamaimu vel bihar. Bulutlar ki bir yağmur yağdırır sayamazsın. Her yeri kaplar. Denizler ki ondan su, onun suyuyla faydalanan haddi hesabı yok. Fakat Efendimiz öyle bir cömert ki, öyle bir cömert ki diyor, bulutlar onun cömertliğinde, denizler onun cömertliğinde küçük kaldı diyor. Öyle insanlara dağıtıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Maddi ve manevi.
Seyyidina ve Nebiyyina, Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, ellezî bibahiri ayatihi, onun getirmiş olduğu açık deliller ile edaet, nurlandı. El encadu vel agvar, yukarılarda aşağılarda. Onun nuruyla nurlandı. Tabi bu daha ziyade böyle yukarılarda aşağılarda da murat yani kuzey tarafı da güney tarafı da her tarafa nuru gitti İslam'ın manası da düşünülebilir. Veyahut da insanların üst kademesi de alt kademesi de herkes Efendimiz'den bir nasip aldı, nur aldı. Bu manada tefekkür edilebilir. Ve bi mucizatihi, onun mucizelerini natakal kitap, kitap söyledi Kur'an-ı Kerim ve daha önce kitaplar, ve tevatertil ahbar ve ve onun mucizeleri, onun harika hasletlerini e, haberlerde anlatıldı. Daha önceki rivayetlerde yani anlatıldı. Şimdi Efendimiz peygamberlik gelmeden önceki Şam yolculuğu var meşhur. Onu burada anlatmış, inşallah onu nakledelim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette dokuz, bir rivayette on iki yaşına girdiği zaman amcası Ebu Talip o yıl Şam'a ticaret niyet eylemiş. Şam'a ticarete gidecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onunla gitmek isteyince Ebu Talip dedi ki diyor, gözümün nuru Muhammed, sen daha küçüksün. O yolların, o zamanın yolları tabii yani güneşin altında gidilecek ya. O yolların sıcağına, zahmet ve meşakkatine sen tahammül edemezsin. Deyu gelmesine razı olmadı. Amca sen gelme dedi diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yerine bıraktı. Karındaşı Abbas radıyallahu anh'a ısmarladı. Hazreti Abbas'a da ilgilen bunun demiş. Ve demiş ki ya Abbas, ya Abbas buna riayet eyle bu küçük çocuğa ve sözünü kabul eyle. Sakın onu rencide etme, hiç rızam yoktur, üzme yani sakın onu diye söylüyor Ebu Talip. Böyle tembih eyledi. Sonra Ebu Talip kafileyi hazırladı. Sefere tam çıkacak. Herkesle görüştü. Efendimizle görüşecek. Arıyor arıyor yok. Arıyor arıyor yok. Nerede? Oo, baktı ki orada kenarda bir yerde ağlıyor. <laughs> Niye ağlıyorsun diye sorduğu vakitte diyor ki senin ayrı, senden ayrılacağım diye ağlıyorum. Ondan dolayı hüzünlendim. Ebu Talip Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne tesir edip Efendimizin istediğini yaptı ve onun böyle üzgün olmasına dayanamadı. Dedi ki kendini hoş tut, seni de alıp götüreceğim diye teselli verdi.
Sonra Efendimiz'i aldı, Şam'a doğru yola düştüler. Yola düştüler. Bu Resul-i Ekrem'in çocukluk yaşındaki Mekke'den ilk ayrılış seferi. Oradan çıkıyor ilk defa. Bu seferde o kervanda yine Hazreti Ebubekir de var, Hazreti Bilal de var. Onlar da küçükler yine tabii ki. İşte bu yolda bile gidiyorlardı diyor. Akşam olunca Şam köylerinden Busra dedikleri yere vardılar. Onda bir yer vardı diyor. Oraya geldiler. Orada bir rahip vardı ki adına Cercis derler. Halk tarafından da diyor Buhayra diye biliyor. Asıl ismi Cercis. Fakat Buhayra diye biliyorlardı diyor. O isimle meşhurdu. O rahip daha önce inen kitapların cümlesini okumuş bilir ve o vakitte Hristiyanların en iyi bileniydi diyor. Ondan daha iyi bilen yoktu. O bulunduğu yerde kendisine bir ibadetgah yapmış, onun içine girmiş, devamlı ibadetle, taatle meşgul, ilimle meşgul diyor, dışarıda çıkmazmış. Bu Buhayra denilen zat. Cümle ehli kitap ona tazim ve tekrim ederlerdi. Onun kıymetli biliyordu ehli kitaptan, Yahudiler de Hristiyanlar da saygı duyarlardı diyor oraya yani. Vaktaki o yıl oldukta Buhayra nur-u ilim ile bildi ki bu sene Nebi ahiri zaman Şam tarafına teveccüh eder. Okuduğu kitaplardan, işari manalardan çıkarttı ki bu sene ahir zaman peygamberi Şam'a gelecek. Bak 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 bak. Teveccüh kariptir. Hizmetçilerine dedi ki çok güzel ziyafetler hazırlayın. Bu sene benim güzel bir konuğum gelecek. Ona göre böyle ben size yani hani şöyle dedi yani hazır olun. Bugün misafirim geliyor dedi mi hemen her şeyi hazır edin diye böyle bir şey verdi, talimat verdi. Ee, birkaç gün içinde gelecek dedi misafirim. Ona da ziyafet vereceğim. Siz hazır olun diye tembih eyledi. Kendi de her gün Mekke tarafına o bulunduğu yerin penceresinden akşama kadar böyle seyredermiş diyor. Mekke tarafına bakıyor. Orayı gözlüyor diyor. Vaktaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası ile ol yere yaklaşıp Akabe'den nuzul eyledikte, şehrin giriş yolundan böyle tepeden aşağı doğru geldikte rahip gördü ki Akabe'den bir kervan zuhur etti. Baktı ki orada bir kervan. Üzerlerinde bir pare beyaz bulut. Onlar ile beraber devam ediyor. Asla ayrılmıyor. Bunu gördüğü zaman ziyade dikkatle nazar etmeye başladı. Bulutu da görünce diyor zaten onun beklediği alametler onlar. Böyle dikkatle kervanı seyrediyor. Gördü ki o kervan iki taraftan olan ağaçlar ve taşlar o kervan kendilerine beraber geldikte secde eder. Herkes belki görmüyor ama o Buhayra baktı kervan geçtikçe etrafındaki ağaçlar böyle hafif hafif ona doğru eğiliyor.
Secde ediyorlar yani kervana doğru. Ee, Esselamu aleyke ya Resulallah derler diyor. Buhayra bunu gördüğü vakitte yakinen bildi ki naat o kitaplarda zikredilen ahir zaman peygamberi bu kervandadır bildi artık diyor. Hizmetçileri çağırdı, dedi ki ziyafeti hazır edin, beklediğim misafir geldi. Ziyafeti hazırladılar diyor. Çok taam yemekler böyle. Yani dedi ki o masayı donatın böyle. Uçsuz bucaksız ne varsa koyun dedi diyor Buhayra. Evet. Gördü ki kervan gelip Savma önde bir ağaç var idi. Oraya kondular ve develerini oraya saldılar. Ehli kervan ol ağacın altına oturdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol ağacın gölgesinin dışarıda oturdukta ol ağacın budaklarından bir budak uzanıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine gölge yaptı. Resul-i Ekrem biraz güneşte oturmuş diyor. Ağacın dalı uzandı, ona gölge yaptı o vakit. Tabi Buhayra bunları seyrediyor hepsini. Sonra dedi ki bütün ey ya maşere Kureyş, gerek sağır gerek kebir cümleni Savma'ya teşrif edin, size ziyafet hazırladım. Ey Kureyş'ten gelenler dedi, hepiniz çoluk çocuk gelin, burada size bir ziyafet hazırladım. Davet etti onları. Ee, kervandan bir tanesi dedi ki ya Buhayra, bugün senin bugün senin çok cömertlik günün herhalde. Biz daha önceden <laughs> geldik senin böyle buraya böyle bu kadar şey yapmıyordun sen dedi, dedi, dedi yani. Buhayra oraya dön dedi ki hal senin dediğin gibidir. Lakin bugün bizim konuğumuz siz. Sizleri ben sevdim ve diledim ki sizi davet edip ikram edem, edeyim. Şimdi cümleniz hiçbir fert dışarıda kalmaksızın içeri gelin dedi. O zaman diyor sırrı hikmete vakıf olup bilirsiniz dedi. İçeri girin. Ben sizi niye burada böyle e, hazırlık yaptım? İçeriye girince anlarsınız. Kervan ehli diyor cümlesi girdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman dokuz yaşında ya, demiş ki Efendimiz kendi kendine ya onlar büyük insanlar, girsinler içeride otursunlar. Ben daha çocuğum, onların yanında oturmam edebe münasip düşmez. O dışarıda oturmuş hayvanların yanında, hepsi girmiş. Şimdi herkes içeriye girince daha şimdi kim olduğunu anlayacak. Kervanı anladı o kervan da hangisi? Herkes içeri girdi ya. Bir baktı bulut hala orada. <laughs> Efendimiz'i gölgen bulut hala orada dışarıda duruyor. Dedi ki iyi bakın herkes burada mı? Ondan sonra dediler evet herkes buradadır. Hayır hayır dedi, birisi eksik olmalı. Dediler işte bir tanesi dokuz yaşında da küçüktü diye gelmek istemedi bizim yanımıza. Yok dedi. <laughs> Ben dedi herkes istiyor. Sonra o da gittiler Efendimiz dışarıdan çağırdılar. Evet.
Sonra Resul-i Ekrem içeriye girince e, Ebu Talip he, onu birisini gönderin de çağırın, o da gelsin demiş. Ebu Talip de bir adam gönderdi, Efendimiz çağırdı. Efendimiz onu gör, Resul-i Ekrem'i görünce diyor, Buhayra görünce Efendimiz'i dikkat ile nazar edip kütüb-i ilahiyeler içinde beyan olunan bütün sıfatların zahirlerini onda müşahede ediyor. Bakıyor böyle, evet diyor, bak bak kitabın şurasında şöyle söylüyordu, burası böyle, burası böyle diye. Baktı, dedi ki hani zahir sıfatların hepsi bunda. Şimdi geldi batini sıfatlarına bir bakmak lazım diye. Kalkıp yanına gelip dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana Lat ve Uzza'ya yemin ederim ki sana birkaç sualim var. Suallerim cevap ver dedik de, bak mahsusdan diyor ki Lat ve Uzza'ya yemin ederim diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saadetle buyurdu ki bana Lat ve Uzza'ya yemin etme. <laughs> Öyle demiş. Lat ve Uzza'ya için bana yemin etme. Ee, onlara yemin ederek bana soru sorma. Zira vallahi benim Lat ve Uzza'dan ziyade buğz ve adavet ettiğim şey yoktur. En kızdığım şey zaten Lat ve Uzza'dır diyor. Bana onları söyleyip de soru sorma deyince Buhayra dedi ki Allah'a yemin olsun ki sana sual ettiklerime cevap verdiğinde o zaman bu sefer Allah'a yemin etti. Allah'a yemin olsun ki sana bir sorular soruyor, ona cevap ver. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ne sualin varsa sor, söyleyeyim dedi yani. Buhayra'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uykusundan, bazı ahvallerinden, heyetinden, umurlarından nice şeyler sual eyledi. Yani sen uyurken ne oluyor, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor? Yani kitapta anlatan özelliklerin hepsini iç olarak soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o sual ettiği şeylerden haber verdikte gördü ki cümle haber verdikleri ilahi kitaplarda ahir zaman peygamberlerin sıfatlarını olduğu gibi uyuyor. Kesinlikle artık şeksiz ve şüphesiz anladı. Dedi ki bu ahir zaman peygamberidir. Kesinlikle hiçbir şüphem kalmadı. Ondan sonra niyaz edip dedi ki ya Muhammed, senin arkanda bir böyle işaret var, ona bir bakabilir miyim ben diye ona sordu diyor. Efendimiz'i açtı. Sırtında böyle kaburga kemiğiyle iki kaburga kemiğin arasında keklik yumurtası kadar diyor böyle bir peygamberlik mührü. Onu diyor Buhayra görünce hem öptü hem yüzünü sürdü böyle ona. Ondan sonra Ebu Talib'e döndü, dedi ki bu senin oğlun mudur? Neyindir bu senin demiş. Ebu Talip de bu benim oğlumdur diyor. Bak alime bak. Diyor ki bak sen Arap'ın şerefli bir insanısın. Yalan sana yakışmaz. Bana doğru söyle, bu senin neyindir? Oğlu olmadığını biliyor yani.
Demiş ki Ebu Talip de, yani ben bunu o evlatlarımdan ayırt etmem, hatta daha çok severim diyor oğlum dedim. Yoksa bu benim karındaşımın oğludur demiş yani. Babası bu doğmadan önce vefat etti diye söylemiş. Ee, Buhayra dedi ki doğru söyledin şimdi. Ana karnında iken yetimliği kütübü ilahiyeler içinde mesturdur. Ahir zaman peygamberi ana karnındayken babasından babası vefat edecek diye yazıyor. Bu bütün özellikler bunda var. Bu sen bunun babası olamazsın yani. Bunun babası mutlaka ölmüş olması lazım. Ee, sonra Buhayra dedi ki ol kervan ehlinin cümlesine hitap edip bu zatı şerif ve ali kadir alimlerin seyyidi cümle peygamberlerin üstünlüğü ahir zaman peygamberidir deyince kervan ehlinden diyor. Kervan ehli dediler ki nereden bildin? Nasıl anladın yani öyle olduğunu? Siz bu zatı latif ile Akabe'den beri geldiğinizde gördüm ki bir ağaç ve bir taş kalmadı illa cümlesi ona secde eder. Siz geliyorsunuz görmüyorsunuz yoldan gelirken. Siz gelirken ben seyrettim diyor. Siz nereden geçiyorsunuz? Baktım ağaçlar öyle eğiliyor, taşlar ona doğru eğiliyorlar. Uzaktan seyrettim. Ee, bunlar diyor ağaçlar ve taşlar ancak peygambere secde ederler. Oradan bildim. Ve siz şahit olun, ben onun peygamberliğini tasdik edip inandım. Ümmet, ümmet e, o, onun ümmeti olmayı kabul edelim dedi. Sonra Efendimiz'e dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen de bizi kabul eyle. <laughs> Sen de bizi kabul eyle diye Efendimiz'e niyazda bulunmuş. Buyurun oturun. Ee, ondan Buhayra Ebu Talib'e siz buradan nereye gidersiniz diye sual etti. Olaylar bu şekilde cereyan ediyor. Sonra Ebu Talib dedi ki siz nereye gideceksiniz buradan? Ebu Talib dedi ki Şam'a gidiyoruz. Buhayra dedi ki bak bunun sıfatları çok belirgindir. Yani ben bunu anladım. Yahudi kitap ehlinden Yahudiler de diyor bunu anlarlar. Kitaptaki alametlerin hepsi bunda açık bir şekilde gözüküyor. Bu yeryüzünde bundan efdal, bundan ulu kimse olmayacağını, yer gök ve cennet ve cehennem cümlesi bunun hürmetine yaratılmış olduğunu bütün ehli kitap bilirler. Şam'da olan Yahudilerin bütün sıfatını, evsafını kitaplarında görüp bilmişlerdir. Şam'daki olan Yahudiler de bilirler. Şayet bunu gördüklerinde benim bildiğim gibi onlar da bilirler. Eğer ki onlar onu öldürmeye kadir olamazlar ise de bir hazar ve bir keder verecek bir şey işlerler. Yani bu ahir zaman peygamber, tabi buna bir şey yapamazlar. Bunun bir vazifesi yok ama belki bir suikast ederler, belki bir şey olur. Layık olan dedi oldur ki sen bunu al Şam'a götürmeden tekrar geri götür Mekke'ye.
Mekke'ye dönün dedi. Ebu Talip de onun görüşünü beğendi diyor. Kendisi de birlikte döndüler Mekke'ye, ticaretten vazgeçtiler yani diyor. Sonra diyor rivayet oldu ki Taife'yi Rum'un rüesalarından, Rumların başlarından yedi kimse avan ve etba'ları ile Buhayra'ya geldiler. Buhayra onları karşılayıp ne hizmete geldiniz diye sual ettikte dediler ki biz kitaplarımız içinde bulduk ki ahir zaman peygamberi bu ayda Mekke'den çıkıp Şam'a gelmesi gerekiyor. Aynı Buhayra gibi biliyorlar onlar da. Mekke'den Şam'a giden yolların cümlesine askerler koyduk diyor. Gönderdik. Hangi yoldan gelirse onu bulup öldürecekler. Öyle emrettik. Biz seninle görüşüp bunu müşavereye geldik. Böyle bir şey yaptık biz. Seninle bir meşvere edelim dedik diyor. Dedikleri zaman Buhayra dedi ki sizin görüşünüz nedir? Şol emirde ki siz nasıl düşünüyorsunuz diyor ya. Allah Subhanahu ve Teala bir hüküm verdiyse onun hükmünü kim bozabilir? Söyleyin bana diyor. Allah-u Teala bir hüküm vermiş, Mekke'den bir peygamber çıkartacak, Şam'a gelecek, sonra da dönecek mesela. Bulmuşsunuz ya kitaplarınızda mesela. Allah-u Teala'nın hükmünü e, bozmaya kadir olabilir misiniz yani? Kim bozabilir? Dediği vakitte onlar dedi ki Hak Celle ve Ala'nın hükmünü bozmaya hiç kimsenin gücü yetmez. Buhayra dedi ki ya Hak Subhanahu ve Teala ve Tekaddes, onun nübüvvetin ve risaletini cümle inzal eylediği kitaplar içinde beyan ve Enbiya Zişan Resulü İzam Aleyhisselam lisanlarında ayan eyledi. Yani diyor ki bak onun peygamberliğini bütün gökten inen kitaplarda Allah söylemiş. O peygamber gelecek yani. Peygamberliğini gelecek ve peygamberliği yapacak. Bu hüküm verilmiş, bitmiş. Siz yani böyle öldürmeye çalışın, bilmem ne yapın falan. Allah'ın hükmünü kim bozabilir? Bozamazsınız deyince diyor. Ee, ve siz böyle bir şeye nasıl cüret edersiniz? Hışmı ilahiden, Allah'ın gazabından korkmaz mısınız? Zira onun muini, onun yardımcısı Allah'tır. O son peygamberi. Siz ona bir şey kadir olamazsınız. Belki siz zarara uğrarsınız deyince bu şekilde onları korkuttu, zecreyledi ve onlar da bu işten vazgeçip geri gittiler. İşte Resul-i Ekrem'in Şam-ı Şerif'e gidişi böyle. Şimdi tabii bunları anlatınca hemen sivri zekalılar şöyle diyorlar. Diyorlar ki aa, madem böyle bir şeyler yaşandı, Ebu Talip niye kabul etmedi? İşte Mekkeli Kureyşliler niye kabul etmedi? O Abdülkadir Geylani Hazretleri doğduğu zaman annesinden Ramazan'da süt emmezmiş mesela. E, Sultan Bayezid Bestami Hazretleri'nin annesi Ramazan'ın girdiğini Sultan Bayezid'in halinden anlamış. Karnındaki halinden yani. Düşün. Daha neler neler var böyle. Küçükken neler yaşanmış mesela. Hazreti İsa'ya gelelim. Bak daha önemli. Bak nasıl getiriyor şeyi. İsa Aleyhisselam doğduğu zaman konuşmadı mı? Konuşmadı mı? Kur'an'da sabit bu yani. Konuştu. Yahudilerin ortasında konuştu hem de. Hepsi annesine iftira ediyorlardı. Fahişe diyorlardı. O anda hepsinin önünde konuştu. Ama peygamber gelince ne oldu? Hepsi düşman oldular. on iki kişi. <laughs> on iki kişi iman etti. Onun da birisi hıyanet etti. Hainlik yaptı. on ikiden bir tanesi gitti, Judas. Düşünün yani. Hani böyle şeyler anlatıyor. Sivri zeka oradan hemen atlıyor. Diyor ki e madem böyle oldu niye onlar iman etmedi? E bu dokuz yaşında olan bir mevzu. Bunun üzerinden otuz bir sene geçiyor peygamberliğiyle. <clears throat> İnsan aha o zamandı. Aha o zaman böyle gaflet öyle bir kör ediyor ki insanı. Görmüyorlar yani. İşte aynı şekilde İsa Aleyhisselam doğar doğmaz konuştu. E, otuz sene sonra peygamberliği söyledi, hakka davet etti, inanmadılar. İnanmadılar yani. Neticede bunlar olabiliyor yani. Böyle sivri zekalılık yapıp da böyle rivayetleri inkar eden mealist, deist bir takım e, tipler var. Tipler var. Bunlar Allah'ın kudretini e, şey yapamıyorlar, hissedemiyorlar ve insanlar gafletle nasıl kör oluyor onu da idrak edemiyorlar. Basit, basiretler açık olsa görecek. Ya nasıl bir iş ya? Şimdi mesela e, televizyonlarda seyrediyor çocuklar. Ya uyuşturucu iç, içen adamlar ne, ne oluyor? Mahvoluyor gidiyorlar ya. Rezil olup gidiyorlar. Aynı bunu seyrediyor, seyrediyor, seyrediyor. Sonra gidiyor kendisi de aynı uyuşturucu içiyor. Gaflet böyle bir şey yani. Gaflet böyle bir şey. Nice ulu müjdeler. Yani tarikatın içerisinde de var. Şeyh Efendi Hazretleri bir dervişe müjdeler verir. İşte Allah seni şöyle bir sancak verecek sana. Şöyle. Bütün dervişler de onu duyarlar. E, halbuki ona hürmet etmeleri lazım iken, onu örnek almaları lazım iken hepsi kıskanırlar. En ufak şey, pire olan suçunu deve yapar. Deve olan hayrını pireye çevirir. Hiçbir şeyini kabul etmez. Velhasıl hayatın içerisinde bu gibi şeyler devamlı döne geliyor, tekerrür ediyor yani. Tekerrür ediyor. Onu Rabbimizden onu niyaz edelim. Ya Rabbi bizi gafil, gafletle kör eyleme.
Kötü ahlakların e, bozgunluğuyla görüşümüzü bozma ya Rabbi. Doğruyu görelim. Doğruyu görelim. Yani konuşuyor insanlar, neler neler söylüyor. Bir Allah'tan söylüyor, bir şeytandan söylüyor. Bir Allah'tan söylüyor, bir şeytandan söylüyor. Ondan sonra bununla iyi yolda gittiğini zannediyor. Neden? Çünkü hep şeytandan söylese vicdan biraz rahatsız olacak. Biraz Allah demesi lazım. Biraz Allah diyor. Tamam, sonra şeytanın dediğinden devam ediyor. Böyle böyle yollar gidiyor yani. Bu şekilde gidiyor. Allah muhafaza buyursun. Evet, biz ne yapalım? Biz tevbe istiğfar edelim gafletten ve ve yardım isteyelim o uçsuz bucaksız tükenmez rahmetten. Bizi doğrudan ayırmasın Rabbimiz. Gözümüzü kartal gözü eylesin manevi, her yeri her tarafa yetişecek bir şekilde olsun ki şeytanın da nefsin de oyunlarını bozabilelim. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.